Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün bir Ekim Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün Ay Oğlak Burcu'nda ilerliyor. Günlük işlerimize, sorumluluklarımıza, görevlerimize odaklanabileceğimiz bir gündeyiz. Sabah erken saatlerden itibaren Ay Jüpiter'le karşıt açıya geçerken bir yandan da Terazi burcundaki Merkür'le kare açı yapacak. Birçok konuyla ilgilenebiliriz. Hem zihinsel hem duygusal anlamda sabah saatleri hareketli olabilir. Çevremizdeki kişilerle ilişkilerimiz artarken özellikle duygusal konularda biraz baskı hissetmemiz mümkün. Bunun yanı sıra abartılı tutumlar gerek konuşmalarımızda gerek ilişkilerimizde biraz öne çıkabilir. Dengeli davranmak özellikle sabah saatlerinde önemli olabilir. Öncü burçlarımız Yengeç, Oğlak, Terazi ve Koçlar bu etkiyi daha güçlü hissedebilirler. Öğleden sonraki saatlerde ise